Asker polis de var içinde. Kamu görevlileri askerlik borçlanmasını Sosyal Güvenlik Kurumu başlangıçtan geriye götürmüyor. Bu yapılan doğru değil, ahlaki değil, vicdani değil. Bunun düzeltilmesi gerekir. İki yolu var. Ya Sosyal Güvenlik Kurumu o hatalı genelgesini geri çekip yeni genelge çıkaracak ya da meclisten yeni kanun çıkacak.
Evet. Ee, iyi yayınlar Ali Bey. bir Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz işe başladım fakat on yedi Ağustos depreminden dolayı girişim yirmi on iki bin dokuz yüz doksan dokuz yapılmış. Ee, buna hukuki bir başvuru yapabilir miyim? E Y T olabilir mi?
Hizmet tespit davası açması lazım. O iş yerinde bir Ağustos doksan dokuzda başladığı iş yerinden yirmi Aralık'ta gösterilmişse benim başlangıcım bu diyerek hizmet tespit davası açabilir. Bu iş yerinin bulunduğu ki iş mahkemesine.
Ee, P T T de emekli promosyon verecek mi? Kamu bankası olarak geçmiyor mu?
Geçiyor ama P T T promosyon vermiyor.
Evet. İyi yayınlar Mersin. Ben Mustafa Şahin. bin dokuz yüz altmış sekiz doğumluyum. S S K girişim bin dokuz yüz doksan üç. Toplam prim sayım dört bin beş yüz gün. Ne zaman emekli olabilirim?
Gün sayısı burada kalırsa altmış yaşında emekli olur. Yani iki bin yirmi sekizde. Ama doksan üç girişine göre prim ödemeye devam eder, beş bin altı yüz yetmiş beş tamamlarsa yani yaklaşık olarak bin üç yıllık bir eksiği var ama değmez. üç yıl sonra zaten emekli olabiliyor iki bin yirmi sekizde. iki bin yirmi sekizde altmış yaşı doldurup altmış bir yaşından gün aldığı gün emekli olur.
Kazım Uzun Beyefendi, Ali Bey iyi yayınlar derim. iki bin yirmi bir yılında altmış beş yaş haddinden emekli edildim. Devlet memuruyum. Ee, birin dördü mü? bir bölü dört dereceden emekliyim.
Birin dördü.
Resen emekli olanlar ilk katsayı farkını alabilir mi?
altı ay içinde olursa alabilir. Yani resen emekli olanlar, yani devletin kuralı getirdiği kurallarla kendi istemediği halde emekliye sevk edenler, emekli oldukları tarihten sonra geçen ilk altı ay içinde katsayıları artış olursa ikramiye farkını alır. Zaten emekli maaşı artar, otomatik artar. İkramiye farkını alabilir.
Yani iki bin yirmi iki Ocak zam farkı ikramiye alabilir miyim?
Alabilir. Zaten ödemiş olmalı.
Merhaba.
iki bin yirmi bir üzerine dört yıl geçmiş. Muhtemelen Sosyal Güvenlik Kurumu ödemiştir. Ama ödemediyse talep edebilir.
Hı hı. Ayhan Altıntaş Beyefendi, merhaba. Annem dul maaşı alıyor. Verilen ikramiyeler ve zamlar tam yapılmıyor. Bizim desteğimiz olmadan geçinemiyor. Yapılan zamların tam olarak yapılmasını istiyoruz. Bunu dile getirir misiniz demiş. Ee, burada neyi kastediyor?
Şimdi şöyle, babası babası ölmüş, annesi baba, ölen babasından dul maaş alıyor.
Seyyanen zam değil herhalde. Evet.
Çocuklarla beraber maaş alıyorsa annesi ölen kocasının maaşının yüzde ellisini alır.
Hı hı.
Mesela üç bin lira bayram ikramiyesinde yüzde ellisi bin beş yüz lira alacak o.
E, diğer geri kalanı da çocuklar mı alıyor?
Eğer çocuk varsa. Çocuk yoksa yüzde yetmiş beşini alır.
Evet. Hı hı.
yüzde yirmi beş devlete kalır.
Annesi tek başına alıyorsa yüzde yetmiş beş alacak. üç bin lira bayram ikramiyesinde yüzde yetmiş beşini alacak. Ölen kocasının maaşının da yüzde yetmiş beşini alacak.
Evet, şimdi ikramiyeler ve zamlar tam yapılmıyor derken bunu mu kastediyor?
Bunu söylüyor ama işte e, bu dul aylığı alıyor. Emekli aylığı almıyor.
Evet.
Dul aylığı aldığı için kimden dul aylığı alıyorsa kocasından tabii ki veya karısından. Çünkü kadın erkek ayrımı yok. Kadın da ölse kocası dul aylığı alır.
Evet.
Erkek de ölse karısı dul aylığı alır.
Evet.
Ama oran şu. Tek başına alıyorsa ölen kişinin yüzde yetmiş beşini alır maaş.